Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaptığım bir Godzilla resmini göstereceğim. Bak şuradan birazcık gözüküyor zaten gördüğünüz üzere. E şimdi şunu alırım. Benim bir tane deneme yapmıştım burada. Ama olmadı. Neyse. üç. Arkadaşlar, onun dışında belirteyim. Bu resmi tamamen kendim yaptım. Yemin edebilirim. Gerçekten bu resmi ben yaptım. Yemin gerçekten yaptım. Gerçekten. Yani arkadaşlarımız sorabilir. Ya, ne bileyim. Sorabilirsiniz arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar ya yaptığım resim böyle dur şöyle. Göstereyim şöyle. Olmasın. Şöyle. Arkadaşlar, resme on üzerinden kaç veriyorsunuz? Söyler misiniz? Bence bu resim yani bana benim kendi yaptığıma göre bu dokuzu hak ediyor. dokuzu hak ediyor. Neden? Çünkü ben şöyle bak ayrıntı bırak şeyler bırakmışım. Gözü biraz garip olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok yani. dokuz veriyorum yani. dokuz güzel. dokuz. dokuz güzel bir sayı.